Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün bu videoda size bir analizi kaç aşamalı olarak yaptığımı, sonuçları nasıl bulduğumu e, birkaç örnekle anlatacağım. Yaptığım çalışmaları siz de kendiniz e, aynı şeyleri uygulayıp e, başarıyı elde edebilirsiniz. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk Gençlik ve Spor Bayramı. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Bugün ayın on dokuzu olduğu için İngiltere Ligi maçlarından başlayalım. Örnek Everton Crystal Palace maçı. Şimdi ben arkadaşlar ilk yaptığım şey, bakın şurada maç sonucu, maç sonucu kodu bakın. Şuraya görüyor musunuz? Maç sonucu koduna geliyorum. Everton Crystal Palace'in maç sonucu kodu üç yüz yedi yetmiş dokuzmuş. Ben önce şu üç son hanesini, çünkü birebir e, aynı rakam bulamayacağımız için, yani bulursak da iyi olur ama önce son üç rakamını değerlendiriyorum. Şuraya açıyorum. Size verdiğim Excel'i. Maç sonucu kodu bölümüne neydi kodumuz? yedi yüz yetmiş dokuz. yedi yüz yetmiş dokuz. Maça baktığımda maçın hemen hemen e, çoğunun alt bittiğine bakın. bir, iki, üç, dört, beş, yani yedi maçın beşinin alt bittiğini gördüm. Ondan sonra evin burada bir sıfır, bir sıfır, bakın bir tane de iki sıfır almış. Bir tanesi berabere bitmiş. üç tane de dep almış. Şimdi burada kimin daha çok puana ihtiyacı var ona bakacağız. Yani maçı kim istiyor? Şurada Everton düşme potasının üstünde. Görüyor musunuz? Yani maçı kesinlikle kesinlikle kazanması lazım. Başka hiçbir çaresi yok. Crystal Palace alsa ne olacak? Berabere kalsa ne olacak? Hiçbir şekilde işine yaramıyor. Peki bize böyle bir sonuç verdi. Şimdi hemen oynayacak mıyız? Hayır. Size diğer verdiğim bir Excel daha vardı hatırlarsanız. O Excel'de de Bet üç yüz altmış beş oranları, yani bize bir e, yol göstermesi açısından açılmış oranları oraya yazacağız. Bir de oradan kontrolümüzü yapacağız.
Şimdi bunları aşama aşama yaptıktan sonra e, kararı kendiniz vereceksiniz. Yani ben buna iki buçuk alt, iki buçuk üst ya da ne bileyim taraf bahsi. Bunun kararını kendiniz vereceksiniz. Bakın iki onla açılmış. on beş puan düşürmüşler. Yani biz ne yapacağız? Açılış şurası ya. iki on yazıyorum. Şurada filtrede iki onu buldum. Şu an tabii bu bir doksan beş. Akşama kadar bu bir doksan olabilir, artabilir. Öyle bir durum da var. Onun için açılış şeyleriyle bakıyorum. üç kırk. Üzerine gelince açılış oranını bize gösteriyor. Şimdi başka neye bakacağım burada? Home. Home kısmına bakıyorum. Home'nin açılışı bir elli üçmüş. Şurada home açılış bir elli üç. Evet. Home nereye doğru gidiyor? bir elli üçten bir kırk dörde doğru gidiyor. Şu anda bir kırk dört. Şu anki duruma göre bakarsak. Ve kapanışı da bir doksan beş ya. Bakıyorum. bir sıfır, bir sıfır. Evet. Evet. Hep almış ve ilk yarı sıfır. Yani genelde ilk yarı sıfır bitmiş. Maç sonucu bir bitmiş. Sıfırdan bir de oynanabilir. birden bir de oynanabilir. Öyle bir tercih veriyor. Peki bu bir doksan beş akşama kadar bir doksana gelebilir mi? Gelir. Ee, gelirse maç birden bir oluyor. Yani şimdi bunu da buradan doğruladık. Peki üçüncü bir aşama var. Üçüncü aşamada nedir? Ee, pozisyon güçlerinden kontrolümü yapacağım. Pozisyon güçlerini birlikte attığı e, gol ortalaması, yediği gol ortalamasıyla bu oynayacak takımların maç esnasında gösterecekleri pozisyon gücü. Bakın ben bunu yaptım. Ee, Everton Crystal Palace gördüğünüz üzere Everton'ın hücumu sıfır seksen dokuz çıkıyor. Def, e, deplasmanda sıfır doksan. Şimdi avantaj kimde derseniz evi bakın yakın ama çok denk iki takım. Denk olduğu için zaten alt bitecek bu maç. Ama evin puana ihtiyacı var. Yani öyle böyle değil. Peki X G'lerine bakacağız şimdi. X G'leri nedir? Bir maç içerisinde yiyebilecek gol miktarı. Bakın Everton bir altmış dokuz, yani yese yese bir tane yer.
E, deplasmanda iki nokta otuz bir, yani ikinin üzerinde gol yemiş. E, X G'si öyle gösteriyor. O zaman evinde ihtiyacı olduğuna göre bu iki golü bulur. E, defansını da sağlamaya bakın, bir yirmi yedi deplasmanın atak gücü. Yani bir tane bulsa belki zorla bulur. Penaltıdan falan. Dolayısıyla benim burada tercihim ne olacak? Ev olacak. Yani maça Everton'ın alacağını düşünüyorum deyip yazıyorum. Siz de örnek analizinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Ben üç e, maçı da sizin için bu videoda analiz edeceğim. Hatta şuraya da yazalım. <sighs> iki sıfır maç sonucu bir diyorum ben buna. Tamam mı? Skor vermiyorum. Ha, skoru da iki sıfır yazalım. Tam ne gelirse oturmuş olur. Bilginiz olsun. Şimdi Chelsea Leicester. Bakın üç yüz sekiz altmış bir. Ne yapıyorduk? sekiz yüz altmış bir. Önce sekiz yüz altmış bire bakıyorum. Nereden bakıyorum? Size verdiğim Excel. Oradan bakıyorum. sekiz yüz altmış biri buraya yazıyorum. Birebir aynı kodu da yazabilirsiniz. Hücre hepsine izin veriyor. Ama birebir çıkmadığı için önce son üç hanesinden sonra şuraları kontrol edeceğiz. Şimdi bu maça baktığımda yani deplasman bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş maçta deplasman almış. İlginç. Peki kodumuzun tamamı neydi? otuz sekiz yüz altmış bir. otuz var mı? üç ile başlayan şu var. Evet. otuz sadece yedi rakamıyla sıfır rakam değişik. Peki ben bu maça şu, bu e, kod analizinde ne diyebilirim? iki diyebilirim. Peki ne yapıyorduk? Hemen Bet üç yüz altmış beşten doğrulamaya bakacağız. Önce puan durumuna bakıyoruz. Chelsea evet garantilemiş Avrupa'yı. Leicester alsa belki iki maçını alsa elli dört yapacak. Hiçbir şekilde e, bir işine yaramıyor. Ama takım çıkışta son iki maçını kazanmış. Peki oranlardan hemen analizi yapalım. Evin açılış oranı bir otuz altıymış. Bakın şimdi Bet üç yüz altmış beşten Evet, bilgisayar kastı. Bilgisayar kastı. Mecbur kapatıp tekrar açacağım. Hemen açıyorum. Bet üç yüz altmış beşten bakalım. Kontrolümüzü yapalım. Yani Leicester e, kod bölümünde maçı alacak gösterdi. Eğer burada da bize aynı değeri verirse e, maç sonucu iki oynanabilir. bir otuz altı idi Chelsea'nin açılış oranı. E, bir otuz altı bak üzerine gelince gösteriyor. Deplasmanda dokuzmuş açılış oranı. Evet. Şimdi bu bir otuz altı bir kırka bir kırk dörde gelmiş. Evet, maç üç tane ilk yarı sıfır bitmiş. Bir tanesi birden bir bitmiş ve bol golü bitmiş. Peki bu oran görüyor musunuz? Şuraya yediye gelmiş. Bu oran bir kırk dört değil, akşama kadar bir elli olsa ne olur? Evet, Chelsea yani iki sıfır gibi bir skorla kazanacak göstermiş. Bizim diğer kod bölümünde de deplasmanı bu maçı alacağı yönünde gösteriyordu. bir altmışa çıkarsak hmm, işte akşam tam kapanış oranına göre net olacak. Peki pozisyon güçlerine bakalım. Pozisyon güçleri de hemen Maçkolik'ten alalım. Bu pozisyon gücünü de ben e, grupta paylaştım. Kullanmak isteyen arkadaşlar kullanabilir. Burada direkt puan durumuna bakıyorum.
İngiltere Premier Lig. <clears throat> Yani ben e, Chelsea Leicester maçında Chelsea Leicester maçında arkadaşlar e, taraf bahsi olarak oynayacaksam şahsen e, yani üst mü derseniz maçı da üst göstermiş. Leicester oynarım. Çünkü evin bir şeyi yok. Pozisyon gücünden de görseydik kod bize e, deplasman alacağı yönünde bir durum gösterdi. Neyse, bu internette kastı. Şu an hala veri indiriyor çünkü. Aston Villa Burnley maçına bakalım biz. Hemen koduna gelelim. üç yüz sekiz yirmi. Ne yapıyorduk? Bizim Excel'imiz, data kod Excel'imize kod. Ben şunu daha kolay olsun diye diğer bölümleri ayrıştırdım. Hemen Burnley'i yazıyorum. üç yüz sekiz sekiz yüz yirmi sekiz yüz yirmi kodunu şuraya yazalım. Yani üç aşamalı e, analizi yapmak daha doğru. Bakın bu maçta genelde deplasmanlar bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır, hatta bir tanesi iki bir falan almış. Yani kaç maç ev almış? bir, iki. iki maçı ev almış. Yani mükemmel bir istatistik. Peki bizim tam kodumuz neydi? otuz sekiz yüz yirmi. Bakın otuz sekiz yüz yirmi. Yani şuradaki sıfırı da değerlendirebiliriz. Evet. Şu sıfırı değerlendirdiğimiz zaman otuz sekiz yüz yirmi. Burası da beş yüz sekiz yüz yirmi. Peki şurada neye bakacağız? Yani Aston Villa bu evinde maç verir mi? Vermemesi lazım.
En son maçı berabere. Şimdi bir şey daha anlatayım. Eğer bir takım e, beraberlik yaşamışsa bu takım düşüşe geçiyor anlamındadır. Yani eğer bir takım devamlı yeniliyorsa puana açtır. Şimdi burada kimin daha çok istediğini anlamak için puan sıralamasına bakalım. Bakın Burnley bu maçı kaybederse yani kesinlikle düşmüş olacak. Aston Villa'nın hiç ama hiçbir şeyi yok, sıkıntısı yok. Rahat çıkacaklar. Burnley mutlaka iyi defans yapacaktır. Ve bir tane gol atıp üstüne yatmaya çalışacaktır. Yani ben o zaman ne yapmam lazım? Burada tercihime zaten oranı kimin oranı düşürmüşler bakın. dört yetmiş beşten üç kırka. Burnley'in oranını düşürmüşler. O zaman bunda da tercihim Burnley olacak arkadaşlar. Yani basitçe size nasıl analiz yaptığımı anlatmaya çalıştım. Şimdi birden iki ve ikiden bir ile alakalı bugün e, bir tane ma- şey iki tane maç paylaşacağım söylemiştim grupta da. Bir tane maçı burada size göstereceğim, anlatacağım. E, ama diğer maçı şeyde grupta vermeyi düşünüyorum. Çünkü bir tanesini burada vereyim, bir tanesini de gruba gelen arkadaşlar böylece ikili kombineyi sadece e, iki grupta da olan arkadaşlar yapsın. Şuraya diğer analizimizi de yapıştıralım. Ne dedik? Burnley bu maçı da maç sonucu iki diyelim. Beklenen skorda bir sıfır diyelim. Hatta ben daha önce yaptığım için analizi Chelsea maçının analizini ben şöyle şuraya yazayım. Akşam bunlara bakar kontrol edersiniz. Maç sonucu iki, skor beklentim bir üç. Yani bunda da böyle bir skor bekliyorum. Şimdi gelelim ikiden bir maçımıza. Arkadaşlar bugün size vereceğim ilk ikiden bir maçımız, maçımız şu maç arkadaşlar. Şu maç. Grasshoppers S T Gallen. Şimdi Şöyle anlatayım size. Şu on dört ve otuz dört rakamına ben aşinayım. Onun için biliyorum. Tecrübemden dolayı. Yani e, bu rakam e, yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz çalışıyor. Akşam da göreceğiz. İsviçre Ligi arkadaşlar bu lig. E, maçımız ikiden bir. Şimdi örnek kod analizini, yani kod analizini yapsak bile yapalım. Yapalım, onu da yapalım. Şey uzun e, video süresi çok uzun oldu ya. Evet. Neredeydi bizim dört yüz otuz dört. dört yüz otuz dört. Şöyle göstereyim. Bakın. Maçlar ev almış. Görüyor musunuz? Şimdi şuradaki rakam çok önemli. Şuradaki rakam bir olduğu için bir olduğu için bakın filtrede çıkmıyor. Çünkü böyle bir rakam yok. Bu maç iki buçuk üst bankoların bankosu. Ayrıca ikiden bir yine bankoların bankosu. Niye ikiden bir? Onu da anlatalım. Bu rakama aşina olduğumu söyledim ya. Yani aşinalıktan ziyade durumlarına baktım ben, inceledim. İlk yarı pozisyon güçlerine ve ikinci yarı pozisyon güçlerine baktım. Gördüğünüz üzere evin alacağı yönünde bu maçı. Maç üst mü? Evet, bol gollü geçeceği yönünde. Hatta dört buçuk, beş buçuk, bakın buradan beş buçuk rahat gelecektir. Peki gol var mı? Gol var, aşağı çekilmiş. H T'ye bakalım. yirmi üç civarı mı? Evet. Evet. iki bir, ikiden bir, yirmi bir. Yani o kadar, o kadar güzel oturmuş ki her şey. Bugün size vereceğim birinci maç buydu. ikiden bir maçı. Ayrıca güvenmeyenler iki buçuk üst rahat alabilir. Benim size tavsiyem kaçırmayın, dört buçuk üst alın. Onun haricinde e, yine yaptığım çalışmalardan size video uzamasın, e, sıkılmayın. E, Grasshoppers maçı ikiden bir arkadaşlar. Üst dedim. Lausanne Sion maçı da yine iki buçuk üst. Lugano Zürih maçı ise e, yani karşılıklı gol var şeklinde geçeceğini düşünüyorum. Bakın buradan Buradan sadece e, söylediklerimi teyit etmek amacıyla bakın bir elli almışlar. Gördüğünüz üzere. Lugano'nun da ikisinde bir fazla bir amacı kalmamış. Onun için e, karşı gol var şeklinde geçecektir. Yani taraf bahsi ziyadesinde. E, Luzern Young Boys maçı ise arkadaşlar, bu da çok ilginç bir maç. Tabi sadece üst olduğunu bilin. Bu maçta iki buçuk üst. Puan durumuna bakalım. Görüyor musunuz? Şu kadarını söyleyeyim. Ev deplasman kaz şey deplasman kazanamaz bu maçı. Sadece bir olacağını bilin. E, iki buçuk üst aynı zamanda. Bir tane daha söyleyeyim. Evet. Burada da bakın bahisçiyi yanıltmak için evi aşağı çekmişler. <laughs> Ev bu maçı alamaz. Deplasman üç sıfır alacaktır arkadaşlar. Maç ikiden iki hatta. Onu da söyleyeyim. Ee, gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Bugünkü paylaşımlarım bunlar. Size bir tane ikiden bir maçı verdim. Grasshopper S T Gallen. Bunun yerine, bunun yanına ha e, bir de şey vardı. E, Hollanda Ligi. Hollanda Ligi'nde de arkadaşlar yine üst oynayacaklar için bakın Vitesse bu maçı hem alacaktır hem de iki buçuk üst değerlendirin. Yani çok korkuyorsanız sadece iki yazabilirsiniz ama iki buçuk üst de yazabilirsiniz. Heerenveen A Z Alkmaar maçı da arkadaşlar ikiden sıfır çıktı bende. Yani ilk yarı iki, maç sonucu sıfır. Hatta iki ikide skor bekliyorum bu maçtan. Bunu da bilin. Ee, bugünkü anlatacaklarım bu kadar. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Ee, beğenip yorum yapıp abone olmayı e, unutmayın. Yani desteklerinizi bekliyorum. Hepinize bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar bugün on dokuz Mayıs Atatürk ve Gençlik Spor Bayramı. Hepinizin kutlu olsun. Ee, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.